Overnight, it's my world. City light, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night, time that matters. In the night.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Güzel bir program var, bakalım neler olacak. Yarın İstanbul'da hava yağışlı göstermiyordu son birkaç saate kadar, yani %5 ihtimal falan, muhtemelen çimde koşular koşulacak diye düşünüyorum, yani çim koşuları. Bunu da belirteyim, artı unutuyorum sonra çünkü arada böyle şeyleri. Ve tabii ki bugün Ankara'da arkadaşlar şeytanın bacağını kırdık. Güzel bir altılı önerdiğimi düşünüyorum size. Ve birkaç kişi de olsa hani bana yansıdı, yorumlarda gördüm. Altılıyı bulan arkadaşlarım olmuş. Çok mutlu oldum gerçekten. Beşliği bulanlar olmuş. Dörtlüyü bulanlar olmuş. Artık ne bulduysak biliyorsunuz kar bizim için. Ve güzel bu zorlu programın üstesinden güzel geldiğimizi düşünüyorum. Zaten formdaydık. Formda başladık yani. Güzel başladık sizin sayenizde. Enerjiniz sayesinde o güzel beğeniyorsunuz ya, işte o bildirimleri açıyorsunuz ya, o harika oluyor benim için. En büyük destek o oluyor açıkçası. Ankara'da çok kısa bahsedeceğim çünkü aslında yorumlarda uzun uzun bahsetmiştim. Bir de ben Shorts diye bir şey keşfettim arkadaşlar. Daha doğrusu YouTube önüme çıkardı. Niye sen Shorts videosu atmıyorsun diye. Dedim tamam atayım. Allah Allah. Nasıl bir şeymiş? 30 saniye, 40 saniye, bir dakika falan videolar atılıyormuş falan böyle. Yeni keşfettiğim bir şey benim açıkçası. Zaten orada da paylaşıyorum vakit buldukça. Hani oradan da bilmiyorum düşüyor mu bana abone olunca, oradan da videolar önünüze düşüyor mu bilmiyorum ama düşüyorsa oradan da beğenirseniz bu şekilde de desteklemiş olabilirsiniz. Yani beğenileriniz arkadaşlar çok önemli. En büyük desteğiniz, bana verebileceğiniz en büyük destek videoyu beğenmek. Onu söyleyebilirim ki ben bunu biliyorsunuz hani 5-10 videoda bir söylüyorum. Ama bugün söylemek için güzel bir gün diye düşünüyorum. Ankara'yı çok kısa geçelim. Dediğim gibi Shorts videolarında olsun, işte tahmin videomuzda olsun uzun uzun konuştuk zaten. İlk ayakta boş kalırsa dönerse kazanacağından bahsetmiştik ve kazandı. Golden 60 18 lira ganyanla. İkinci ayakta baş kasap takip yarışı yapar demiştik. Baskit kaçar demiştik. Düşündüğümüz gibi gelişti yarış. Albayhan da biraz da startta kaldı diye hatırlıyorum. Sanki böyle iyi çıkamadı diye hatırlıyorum. O da sprint denedi hani dediğimiz gibi. Son yarışların aksine belki de başka bir atla şu an karıştırmıyorsam, çok fazla yarışı izliyorum çünkü. Ve takipte kalan baş kasap koşuyu kazanmayı başardı. 18 lira ganyanı vardı. Üçüncü ayakta 1 numaralı Antiochos alternatif tekimizdi. Koşuyu kazanması lazım dedik ki ben 400'de kazanacağını düşündüm. Ama burada yaşlı kurt Artsman'e çok dikkat etmek lazım dedim. Ve Artsman eğer virajı dönerse, ki aslında rahat da dönmedi ama işte mücadele gücünü bu grupta birazcık iyi koşması yetti bence. Ve koşuyu da kazanmayı başardı. Yarışta 2-1 bitti zaten bizim önerdiğimiz gibi aslına bakarsanız. 9 numaralı Köçek zaten bankomuzdu. 1-2 boy kaçar dedik. Virajı 1-2 boy döner dedik. Yetiştiremezler dedik. Birebir anlattığımı düşünüyorum zaten, çok da böyle Amerika'yı keşfetmeye gerek yoktu bence ve koşuyu da kazanmayı başardı. 5. ayakta evet burada beklediğimiz birkaç at vardı ki beklemediğimiz birkaç at vardı. Mesela Deniz At gibi. Ben bir şimşekle ikisinin kaçacağını söylemiştim hatırlarsanız ama ben bir şimşeğin Deniz At'a hakim olmasını bekliyordum. Deniz At bir şimşeğe hakim oldu. İşte at yarışı böyle bir şey arkadaşlar. Ama sonlarda Karacabey az bir farklı da olsa kazanmayı başardı. Belgabat biliyorsunuz sürprizde vardı bizde. 3 boy startta kalmasına rağmen iyi koştuğunu düşünüyorum. Yakışır sana Beyaz Köpük. Zaten araya bir Deniz At girdi. Biz en az 5-6 atımız vardı burada. Son ayakta da Işık Gece en beğendiğim attı aslında burada. Ve kazanmayı başardı. Muro Başkan zaten bizde vardı. 6 boy startta kaldı. Ona rağmen gelse altılı biraz daha oynayabilirdi. Aslında Sultan Beşir yine gördüğünüz gibi 5. diplerinde gibi en nihayetinde aslında birçok ayakta zorlu programda heyecan yapmadan tabiri caizse bir önceki ayak Deniz At hariç değil mi? Deniz At bayağı bir aslında dedim tekrar mı geliyor? Ne yapıyor bu arkadaş? O haricinde aslında bütün ayaklarda düşündüğümüz gibi geçti diyebilirim ve altılıda 23.660 lira gibi bir tutar verdi ve yardımcı olduğum arkadaşlarım olmuş, çok mutlu. Daha ne olsun abi? Hani en büyük altılıyı bulmak bu zaten. Bugün ayrıca dün bana bir arkadaş bir yorum yapmıştı. Dedi ki abi işte sen olmadan oynayamıyorum tarzı benzer bir şey. İnanın ben altılıyı bulmuş kadar sevinmiştim. Yani bizim biliyorsunuz burada bir kolej havası yaratmaya çalışıyoruz. Onun haricinde burada her gün altıyı bulmamız mümkün değil ama iyi enerji olunca bunu kumar gibi görmeyince gerisi zaten hani keyif. Bir de altılıyı bulunca arada sırada tamam abi daha ne olacak, ne istiyorsunuz yani, ne olmasını istiyorsunuz değil mi? Benim baktığım pencere bu. Zaten ben her zaman söyledim. Beni eski arkadaşlarım da var burada takip eden. Onlara da teşekkür ediyorum. Aylar sonra hala burada olmaları bana heyecan kattı, güç kattı açıkçası. Ve onlar da çok iyi bilir ki ben şunu her zaman söyledim. Sadece kumar olarak bakıyorsanız zaten buradan uzaklaşın. Yani sadece kumar olarak bakıyorsanız zaten bu kanal size göre değil. Ben bunu her zaman söyledim. Hani gelin kim gelirse gelsin, şu olsun bu olsun değil. Hani ben burada çalışıyorum, ediyorum. 30 senedir hani ben bunu çocukluğumdan beri Veli Efendi'ye gidiyorum. Hatta yarın da gitmeyi <laughs> düşünüyorum bu arada. Yani sonuç olarak baktığınız zaman o gözlemlerimi size aktarıyorum. Bazen altılı tutuyor, bazen tutmuyor. Bazen 1'de kalıyoruz, bazen 5'te kalıyoruz, bazen burunla kaybediyoruz, bazen bir ay işin içinde olmuyoruz, bazen bir ay üst üste şov yapıyoruz gibi. Altının doğasında bu var zaten. Size de oluyordur. Ama özünde kazanmanız çok zor. O yüzden diyorum ki keyif tarafında kalın, çok fazla vermeyin. Bütçenizi belirleyin. 50 ise 50, 100 ise 100. Herkesin bütçesi değişebilir ki herkesin maaşı farklı, geliri farklı vesaire vesaire. Yani ben 100 liralık oynarım, başkası 10 liralık oynar. Ben 10 liralık oynayabilirim. Ben de her gün 300 liralık oynamıyorum yani. Oynayamam zaten. O yüzden bundan keyif almaya bakalım arkadaşlar. Bu kolej havasını dağıtmayalım ve bu şekilde ilerleyelim. Umarım çok daha ileri gelecek ki gelebilirdi arkadaşlar. Birkaç at daha gelse yani vardı çünkü beklerimiz. Hani mesela Mura Başkan bile gelse altıda 30-40 verirdi. Bilmiyorum, bakmadım ama yani bizim amacımız daha ilerlerinde beraber sizinle beraber Başarabilmek diyelim ve İstanbul'dan başlayalım. Arkadaşlar ben ilk ayakta riskli başlayacağım. Aslında 2-3 tane at önereceğim size. İstanbul'da ilk ayakta ve hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü geç oldu saat. Takdir edersiniz ki yoğun bir gündü <laughs> benim için. O yüzden geç oldu biraz. Böyle hızlı hızlı geçeceğim. Ama ilk ayakta 3 at yazmama rağmen çok riskli bir koşu. Bana göre 9 ve 11 haricinde her atın bir şansı olduğunu düşünüyorum. Ben bunlardan aslında şöyle bir şey de söyleyeyim size. Aslında burada 2 numaralı Mostar Köprüsü yani yarışı vurması lazım abi. Ama işte o beklediğimiz yarışları yapamıyor. Bazen yapıyor, bazen kayboluyor. Bazen diyorsunuz kesin kazanacak falan fıstık. Yani bir türlü o istikrarı sağlayamadı. Bugün de aslında lamba gibi gözüme çarpıyor Mostar Köprüsü. Benim favorim olacak. Kilosuna rağmen iyi başladı sonuçta sentetik pistte ve burada bu grubu bulmuşken bir şekilde üstesinden gelebilir gözüyle bakıyorum ama tabii ki işte Mostar Köprüsü şüphelerimiz var. Daha sonra 5 numaralı Baba Zaman starttan çıkarsa bugün ondan çok fit bir yarış bekliyorum. Baba Zaman çok iyi bir yarış yapacaktır. Son yarışıyla bunu gösterdi, artık yavaş yavaş düzeldiğini gösterdi. Starttan da neredeyse kalmadı gibi oldu. Yarın da aynı şekilde çıkarsa starttan ben sonlarda çok etkili bir Baba Zaman göreceğimizi düşünüyorum ve bomboş kilosuyla 8 numaralı Hasan'ım yazıp burayı atlatmaya çalışacağım. Çünkü kurgum diğerlerine izin vermedi. Çok yazasım vardı. Hani diğer atlardan kısamadım arkadaşlar. Ben hani soranlar, yazacak olanlar varsa başta 3 numaralı Abone, 6 numaralı Editör, Cesur Buğra, Ferfecir, Serhat Fırtınası, Şehzade gibi yani 9 ve 11 hariç neredeyse H'e kadar giden bir koşu haline geliyordu bende. O yüzden ben 2, 5 ve 8 yazarak biraz böyle riskli anlattığım durumlardan dolayı bir şekilde geçmeye çalışacağım. Günün ikinci ayağındayız. Arkadaşlar burada size bir şey göstereceğim önce. Onu çok kısa izleyelim.
Has given way, and now Tamarkuz swings up on the outside, and suddenly Dortmund's in trouble, and Gun Runner's in front of the top of the stretch. Gun Runner to the front. Tamarkuz, Dortmund tries to battle on. One furlong to run. Gun Runner, Tamarkuz on the outside. Tamarkuz has taken the lead, and Tamarkuz will win it going away. And then it was Gun Runner in a photo.
Evet, nasıl atama? Tamarkus tabii ki. Yani 5 numaralı Sound of Nature'dan bahsediyorum. Müthiş bir safkan olduğu inancındayım. Riskli olacak ama riskleri severiz. Yani zaten iyi başladı, iyi devam etti, uzuna çıktı. Şimdi bence daha iyi koşabileceği bir piste geliyor. Sanki biraz mesafe uzun gibi ama uzun da kazandı. Oradan biraz rahatım. Neden uzun gibi? Biraz önce izledik. Tamarkus müthiş bir orijini var. Çok iyi işler yaptı Tamarkus Amerika'da.
Ve genelde miler, hani mil koşuları kazandı. Biraz önce izlediğiniz koşu da oydu zaten. Hani 1600 metre olması lazım yanılmıyorsam. Ve çok iyi bir orijin ve kısrak babası da Minesoft, o da harika. Hani onun da açık yarışları bir sürü üst üste var yani harika orijini var. Ve neyse ki kısrak babasından uzun yarışları da var. Hani Tamarkuz daha çok böyle miler gibi ama kısrak babası tarafında böyle 1900-1800 yarışları var. Zaten kendisi de 1900'de kazanarak aslında mesafe ayırt etmeyeceğini gösterdi bize. Şimdi grup da müsait abi. Hani şimdi Chauvinist var, Coco Sister var, Ardem Paşa startta kalıyor. Burada korktuğum atlar Catanzaro açıkçası. Hatta en korktuğum at Catanzaro. Catanzaro'yu atlatabilirsek yani risk almayı uygun buldum. Dolayısıyla benim için 5 numaralı Sound of Nature günün bankosu olacak arkadaşlar. İdman pistinde şöyle bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet iyi gözüküyor. Dolayısıyla ben kazanmasını bekliyorum. Koşuya baktığımız zaman detaya girmeyeceğim arkadaşlar dedim ama şimdi Coco Sister Ribando Dilbağı takmış. Bu muhtemelen bu ikisinden birisi ön tarafa hamle yapacaktır. Çünkü Ahmet Çelik dayanamaz biliyorsunuz. Bir türlü gelecektir yani. Bir şekilde gelir yani ön tarafa. Ve Catanzaro da takipte kalacaktır diye düşünüyorum. Catanzaro da gerçi ön plana çıkabilir ama böyle takipte kalıp bir yerden sonra Vedat Abiş koşuyu çalmaya çalışacaktır. Ama ben işte o çalmaya çalıştığı anlarda dışarıdan 5 numaralı Sound of Nature, yani doğanın sesi, onun da dışından Tenduba'nın gelmesini bekliyorum ama kilo avantajıyla Akın Sözen'in sonlarda bu muhteşem orijinin tellerine vurmasını bekliyorum. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Günün 3. ayağındayız. Arkadaşlar burası zor bir koşu. Şöyle ki Elif Nurgül evet burada çıkacak, kaçacak, kazanacakmış gibi gözüküyor. Ama bu sefer o kadar kolay olur mu emin değilim açıkçası. Hafif kilolu atlar var. Üstüne gidenler olabilir. Hırsın ateşi mesela ikürlerden. Hani boş bırakmamak adına ön tarafa hamle yapabilir. Yarışı gereğinden fazla süratlendirebilir. Elif Nurgül biraz da olsa kilo aldı ve bu sefer yani rakiplerine böyle 8-10 kilo verecek çok iyi yarışları var. Mesela 50 kilo ile kazandı. Biz de biliyorsunuz favoriydi zaten kazandığı zaman. Ama burada hani hem kilo alacaksınız hem rakiplerinize 8 kilo vereceksiniz. Zor işler. İmkansız mı? Değil. Yine favorim olacak. Çünkü diğerlerine göre biraz daha istikrarlı. Böyle kazayla da birisi üstüne gitmezse büyük avantaj döner virajı 3 boy kazanır gibi gözüküyor. Doğan'ın Ateşi Ekürüs ile beraber, ki Ekürüs de inatçı bir şey çıktı. Kilosu da hafif. Doğan'ın Ateşi'nde zaten Gökhan Kocakaya var. Uzun da bir problemi yok. Yani ilk rakipleri olur. Daha sonra 5 numaralı Asmila Hatun'dan ben iyi bir yarış bekliyorum. Daha sonra 8 numaralı Uysal Kız. Bakalım son yarış tesadüf mü olmuş? Ne olmuş hep beraber göreceğiz. Çünkü abi çok güzel geçti yani orada. Benzer bir yarış koşarsa çim pist olmasına rağmen sonuçta aynı şeyler rakipleri için de geçerli. Gelebilir. Daha sonra 7 numaralı Binbirhan, 1 numaralı Kılıç Aslı. Aslında burada 4 numaralı Minnak'ta yazılır. Geriye herhalde bir at kalıyor. Benim hani bütçeyi aşmamak için arkadaşlar biliyorsunuz en yüksek bütçeyi 300 civarı vermeye çalışıyorum. Ben bakıyorum etrafa, aslında haksız rekabet oluyor.
Yani bakıyorum 500, 700, 800 altılı verenler var. Ben böyle 300'e tutup işte 250 olabilir, 350 olabilir. O aralarda kalmaya çalışıyorum. Bir hatta yazsam herhalde 400 olacak. O yüzden kırptım. Kırptığımız yerlerden de zaman zaman yatabiliyoruz ama hani yapacak bir şey yok yani. Bir at dışarıda kaldı. Sizin bütçeniz varsa diğer ayaklarda daha rahatsanız isterseniz riske girmezsiniz diyorum arkadaşlar. Bakalım favoriyi yıkabilecek miyiz diyelim. Evet, günün 4. ayağındayız. Arkadaşlar burada şimdi 1200 metre sentetik. Ben harika işler yapan 4 numaralı Azmantor'la başlayacağım ki burada yine isteği tempoyu kuracaktır ki bir tık geride de gidebilir Azmantor. Hani illaki kaçmasına gerek yok ki 1200'de bu atı vursanız yine elinden gelen mücadele gösterir. Yani 1200 metre onun hani onun tahtı gibi, bu mesafeler onun tahtı gibi. O yüzden mutlaka iddialı olacaktır. Benim favorim olacak. Daha sonra 1 numaralı Captain Fantastic. Son yarışını ölçü almıyorum. Biraz dışarılardan gitti. Luminary'e kafa tutmaya çalıştı falan filan, olacak işler değildi. Virajdan sonra gücü kalmadı. Burada daha idareli gidecektir. Ön tarafa kimin gideceği de belli değil ama benim bir tane adayım var. Dolayısıyla 1 numaralı Captain Fantastic benim ikinci safkanım. Ben ondan bu yarışta çok daha iyisini bekliyorum. Sentetik pist performansı bence bir tık daha iyi ve ben ön tarafa burada 5 numaralı Expectancy'nin gitmesini bekliyorum. Aslında burada zaman zaman Jack Sparrow'un bile kaçtığını gördük ki Ahmet Çelik biniyor. İşte Azmantor gidebilir, Hakna değil mi gidebilir, Denizhan gidebilir, Captain Fantastic gidebilir, hepsi gidebilir. Ama kim gidecek? Ben 5 numaranın gitmesini bekliyorum. Ayhan Kurşun idaresinde 1200 metre sentetikte kendini yarım boy bir boy öne atabilirse, dıştan çıkıyor çünkü. Bir anda gelip böyle bir boy yaparsa Azmantor çünkü ona yol açacak muhtemelen. Azmantor da yanından çıkıyor ya. Bunlar dışarıdan gelip muhtemelen belki içeriden birisi hızlanıp gelirse gelecek ama muhtemelen bu ikisi ön plana çıkacak gibi geliyor bana. Hemen peşlerine Captain Fantastic, Denizhan, Hakna Makna ve Expectancy virajı dönerse 1200 metrede direnebilir arkadaşlar. O yeteneğe sahip bir safkan. Dolayısıyla burası bende 4, 1 ve 5 şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, günün 5. ayağındayız. Arkadaşlar ufak kuponlar için bakın şöyle bir şey söyleyebilirim size. Ufak kuponlar için burada 7 numaralı Mertat çok da böyle o gelecek bu kaçacak diyebileceğimiz koşular değil bunlar. Hani bir veya iki koşu koşmuş. Hani bugün taktik değiştirebilir. Takılar değişiyor. Bir sürü muhabbet olabiliyor biliyorsunuz. Yani çimden gelenler var, işte kumdan gelenler olabiliyor vesaire. Yani bitmez. Son ayakta da benzer bir durum söz konusu. Yani burada kuponu ufaltmak için bence son yarışları itibariyle 7 numaralı Mertat ve 3 numaralı Fermander yazıp geçmeyi deneyebilirsiniz ki böyle bir şey yaparsanız bence ilk ayağa at yazın. Yani benim tavsiyem o olabilir en azından. Eğer ikinci ayakta benzer bir yerdeysek tabii ki onu söyleyebilirim. Ama siz de riskli geldiyseniz buraya kadar burada bence 10 numaralı Makaracı Kız ve 1 numaralı Baran'ın gücü de eklenmesi gerekebilir. Neden? Çünkü 3 numaralı Fermander starttan problemli çıkabiliyor. Ben normal çıkacağını bilsem çok ön planda verirdim. Ama böyle birkaç yarış yapmış onu ve şimdi tekrardan sentetik piste geliyor. Sanki çim pistte daha iyiydi ama sentetik pist yarışında da işte dediğim gibi çok iyi dışarılardan gitti, çıkamadı falan. Hani ölçü olmaz. Böyle garip bir durum var. İşimiz Mertat'a kalacak. Mertat da kötü koşarsa Kazbert yavrusu muhtemelen burada Ekürüs'te kaçacak. O da gelmeye çalışacak dışarıdan ama işte kötü koşarsa sentetik piste çıkıyor. Biz iyi koşmasını bekliyoruz. Kazbert yavrusu diyoruz. Ki kısrak babası Alpak, o da daha iyi yani. O da çok iyi bir orijin Alpak. Ya baktığınız zaman sanki 3 ve 7 ön planda gibi ama dediğim gibi yani birisi startta kaldı, birisi sentetik pisti sevmedi veya bir şekilde gelemedi. Bu sefer en azından bir emniyet görevi olarak 10 numaralı Makaracı Kız ve 1 numaralı Baran'ın gücü ilave edilebilir diyorum. Birisi zaten Sakarbaşı yavrusu, birisi de yine Kazbert temsilcisi ki kısrak babası Şövalye Baran'ın gücünün Mustafa Çiçek idaresinde bu pistte çok daha farklı bir performans görebiliriz. Dikkat etmekte fayda var. Ben bu şekilde atlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, günün son ayağındayız. Bence karışık bir koşu arkadaşlar. Kuponu ufaltmak istiyorsak ısrarla belirtiyorum, ilk ayağa at yazmak istiyorsanız yine burada kısmaya gidebiliriz. Yani ben toplamda size burada 7 at önereceğim ama atıyorum 3-4 atla deneyebilirsiniz veya 2 atla da geçebilirsiniz. Peki kim onlar? Ya ben burada benim ilk atım ne olursa olsun ilk yarışını çok beğendiğim 9 numaralı Toz Pembe olacak ki çim pisti daha iyi yapması lazım. Öz Haber temsilcisi. Ama işte kısrak babası da Sezgin Bey. Yani belli de olmaz, onu da söyleyeyim yani. Ama burada da koşarsa hiç şaşırmamak lazım. 19 numaralı Toz Pembe bence harika bir yarış çıkartabilir. Tay olacaksınız, 1000 metre koşacaksınız, startta kalacaksınız, içerilere dalacaksınız. Bir de oradan gelip 3 boy yapacaksınız. Daha ne yapacaksınız yani? Maiden dişi koşuda gördüğünüz gibi 2 boy startta kaldı, içerilere daldı, geldi. 5 boy farkını attı, ilerledi, gitti. Benim favorim olacak. Hatta burada çok daha iyi koşmasını bekliyorum. Daha sonra 3 numaralı Perde Kız Vedat Abiş idaresinde zaten artık hani belirli bir gücü, potansiyeli olduğunu gösterdi. 1200 metrede direnebilirse, yani 1000 metrede iyi koştu ama 1200'de de ona göre koşacaktır. Sanki duracak gibi bir izlenim verdi sonlarda ama hiç belli olmaz. Durmayabilir. Yani çünkü her yarışın gidişatı farklı olabiliyor. Ben yine de iyi bir yarış bekliyorum ondan. Daha sonra 1 numaralı Nesli Canım yazarak burada bir atlatmayı deneyebiliriz. Yani 7 numaralı Natural de eklenebilir. Yani 3-4 at yazacaksanız eğer veya 2 atla geçeceğim diyorsanız 9-3 yazılabilir gibi. Hani kuponu ufaltmak istiyorsak bu şekilde geçmeyi deneyebiliriz. 9, 3, 1, 7. Ama ben paraya da gitsin istiyorum diyorsanız ben güçlü bir, birazcık arası olmasına rağmen güçlü bir safkan olduğunu gördüğüm, gözlemlediğim 8 numaralı Nezengül. Hani enteresan işler yapabilir. Dikkat etmekte fayda var. Bu pistte de bir yadırgayacağını zannetmiyorum. Serhan Tay yavrusu, kısrak babası Turbo zaten. Onu tanıyan jokey Mustafa Çiçek idaresinde devre girebilir. Daha sonra 4 numaralı Biletçi Kız Özcan Yıldırım idaresinde Sakarbaşı yavrusu olduğunu son yarışıyla bize kanıtlamış oldu arkadaşlar bence. Burada tekrarın neden olmasın. Sanki biraz yalpalıyor. O yalpalıyor, o yalpalama işini çözerse burada zaten iddia sahibi olur. Söyleyeyim yani ve gücü nispetinde çok iyi bir yarış yaptığını düşündüm ve burada daha da iyi koşmasını beklediğim 6 numaralı Koşan Nur diyeceğim arkadaşlar ben size.
Bakalım İstanbul'da iddia sahibi olabilecek miyiz? Ben herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.